Sinem Hanım, sette de el eleler mi hep ya?
Efendim? Sette.
<laughs> Kayıt dışında. Maşallah diyelim bu arada. Gerçekten hep gördüğümüzde
Yani Yasemin'i sete biraz zor getiriyoruz ama geldiklerinde evet Ferit hemen yapışıyor. <laughs>
Şeyi alamıyorum Yasemin'i Sinem'in karavanından çok <laughs> çıkaramıyorum.
E çünkü çok yoğun çalışıyoruz. Ben hani ne kadar çok küçük bir yerde yaşıyoruz ve hep birlikteyiz zannedilse de setten arta kalan zaman çok az olduğu için göremiyorum arkadaşımı. O yüzden hep sete gelsin diye ısrar ediyorum. Gelince de bırakmıyorum.
çok güzel bir sezon geçirdiniz. Tekrardan tebrik ederiz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz? Sizce nasıl bir sezondur?
E, çok güzel bir sezondu tabii ki. Yani beklediğimizin de üstünde bir reaksiyon aldık ve hepsi çok olumluydu. E, böyle biraz saat bu kadar sürdürmek her oyuncunun başına gelmiyor son zamanlarda çünkü çok riskli işler. Valla çok mutluyuz. Hem biz çok severek ve eğlenerek çalıştık. Hem de izleyenleri.
Peki bu güzellik merkezinin e, reklam yüzü Ferit Kaya. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ben, ben, ben önce benim üzerimden başladı değişime eşim, sonra halka açıldı.
Bence çok doğru bir seçim.
Yani evlendikten sonra siz bayağı güzelleştiniz gerçekten.
Evet, güzelleşti.
Neler değişti hayatınızda?
Vallahi her şey güzel, çok güzel gidiyor. Ee, çok şeyi değiştirdi eşim, benim, ben de pozitif olarak. Ona teşekkür ediyorum herkesin önünde. Minnettar kendisi.
Teşekkür ederiz. Hepimiz minnettarız Yasemin'in vizyonuna.
Evet.
Peki sizin katkılarınız nelerdir bu güzellik merkezi için?
İşte benim üzerimde deneme yaptı. <laughs> Tırnak olsun, efendime söyleyeyim, kaş olsun, o olsun, bu olsun.
İşin herhangi bir parçasında olacak mısınız sonraki süreçte?
Ben e, işin bir parçası olmaktan ziyade e, eşimin yanında olduğum için ikimizin beraber yeri gibi düşünebiliriz. Çünkü onun demek benim demek, benim demek onun demek. E, ben yok, biz varız bizim ilişkide. Dolayısıyla bizim. E, bir, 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 bir buçuk ay o filmi çekeceğiz. Sonra bir on günlük tatil, sonra Midyat.
Özlediniz mi milleti peki? Seti özlediniz mi?
Seti özledik. E, Midyat'ta sonuçta sekiz ayımız geçti orada, iyi kötü. E, çok güzel bir yer ama tabii ki insan ister istemez tatili de özlüyor. Dön, evini de özlüyor.
Evini de özlüyor.
Döndüğümüzde full enerjiyle yeni sezona bomba gibi başlayacağız inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun diyelim tekrardan. Sinem Hanım, siz neler yapıyorsunuz? Geçtiğimiz günlerde gider diye e, fotoğraflar çektiniz, haber oldunuz. Çok güzel yorumlar aldı. Sizin tarafınıza nasıl yansıtabilirim?
Çok güzeldi. Bir de çekim Milos'ta yapıldı.
Evet.
Yani Milos'a ilk kez gittim ve şahaneydi.
Bayağı
Ekip çok iyiydi ve sonuçta çok güzel oldu.
e, Berk Bey'le de tatildeydiniz. Güzel giden beraberiniz var.
Evet.
Tatil nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Yani o kadar özlemişim ki tatil yapmayı, hiçbir şey yapmamayı belki. <laughs> Çok iyiydi.
Nasıl gidiyor beraberliğiniz peki? Çok güzel yansıyor da.
E, çok güzel gidiyor. Evet. İyiyiz yani.
Siz peki özlediniz mi seti Mardin'i?
Öyle, ya seti özledim, Mardin'i özledim ama e, Ferit'in dediği gibi yani çok buraları da hasret çekmişiz. E, şimdi tadını çıkarıyoruz. Zaten gideceğiz. Bol bol da oradayız. Ama biz burada da ayrılamıyoruz işte.
Evet.
<laughs> Bir şey de değişmedi yani. <laughs>
E, bir gün Atakan Bey'le siz gerçekten bir gün Sinem Hanım'ın yanınızda.
Valla bak şunu söyleyeyim. Kolay kolay her işte yakalanmıyor bu. İşte o kimya dediğimiz şey bu.
Hani orada sekiz ay gece gündüz beraber vakit geçirdik. İnsan bıkar birbirinden sıkılır. Biz de tam aksi işte İstanbul'a geldiğimizde de en küçük bir fırsatta buluşuyoruz, bir araya geliyoruz. E, zaten bu olduğu için de işimiz maşallah bu kadar iyi gidiyor.